İzmir Urla'da otistik çocuklar için yaz kampı düzenlendi. Özel çocuklar bu özel kampta hidroterapi yöntemiyle hem tedavi oluyor hem de denizin tadını çıkarıyor.
İzmir'de otistik çocuklar yaz kampına girdi. Urla'daki dinlenme merkezinde çocuklar her gün aynı saatte bir saat denizin tadını çıkarıyor.
Sık sık öfke nöbetlerine giriyorlar. Sık sık öfke nöbetlerine girmelerinden dolayı bir sonraki davranış, bir sonraki çalışma için suyun e, onlar üzerine çok olumlu etkisi var. E, problem davranışlarından sıyrılıp bir sonraki çalışmaya hazır oluyorlar.
Temmuz-Eylül aylarında dönüşümlü olarak bir hafta yaz kampına alınan çocuklara hidroterapi yöntemi uygulanıyor.
Çocuklarımızın e, normalleşip problemlerin düzelebilmesi için birçok yöntem ve strateji uyguluyoruz. Bunların içerisinde en önemli ve etkili olanlardan biri hidroterapi dediğimiz suyla e, tedavi. Çünkü su e, doğal özellikleri gereği vücuttaki negatif enerjiyi alan, pozitife çeviren, e, negatif enerjisi alınan bireyler e, mutlu olur. Mutlu olan bireyin bir sonraki davranışı e, olumlu olur.
Suya önce korkuyla girdiler. Şimdi en büyük tutkuları deniz. Otistik çocuklar Urla'da denize girmenin keyfini yaşıyorlar. Eğitmenleri eşliğinde hem yüzme öğreniyorlar hem de öfke nöbetlerinden kurtulabilme şansını yakalıyorlar.
Kamp süresince ailelerde çocuklarının yanında kalabiliyor. Bazıları ise özel çocuklara gönüllü annelik yapıyor.
Ben kampı beş yıldız otele değişmem. Ciddi anlamda söylüyorum. Çünkü burada daha huzurluyuz, daha rahatız. Bir şeyler yaptığımız için mutluyuz. Ben gönüllü anneyim, çalışıyorum mutfakta. E, müdürümüz olsun, e, aile gibiyiz. Yani biz burada işte o müdür o öyle böyle değil. Hepimiz biriz.
Her gün yürüyüşe gidiliyor, denize giriliyor. Sosyal hayatı tamamen paylaşabiliyorlar. Sosyal aktivitelerde bulunuyorlar. Yani şimdi bu çocukları evde düşünün. Ee, Karşıyaka'nın sıcağında yirmi dört saat böyle bir ortam mümkün değil, bulamazlar.
Kamp döneminde deniz dışında çocuklara yürüyüş, müzik ve kültür fizik hareketleri eğitimi veriliyor.
Yüzdüm.
Başka neler yaptın suda?
Çıpladım.